Sarışın, kumral, esmer asla öyle bir sınıflandırma yapmıyorum.
Olursa okey mi?
Karakteristik özelliğine göre.
Arkadaşlar o zaman göz bantlarınızı açabilirsiniz.
Erkeklerle mi dayanışıyorsun, kızlarla mı?
Sadece iki tane kız arkadaşım var. Korktu. Korktu.
Burak sen anlattın mı hiçbirini?
Tamam, jartiyer diyeyim ya.
Peki Emir için karıya kıza doymuş erkek modeli diyebilir miyim? <laughs> Buraya pss, gel. Sana şu anda 1 kilo mama versem yine benim ayarladığım başka bir kediyle buluşmaya çıkar mısın? <laughs> Tamam dur, hayır hayır hayır.
Lan dur.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Aktürk, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar çok beğendiğiniz serinin 3. bölümünü çekiyoruz. Yine başlıktan da anlayacağınız üzere sokaktan rastgele iki kişiyi çevireceğiz ve onları birbirleriyle buluşmaya çıkartacağız, date'e çıkartacağız. Henüz ilk iki bölümü izlememiş olan arkadaşlarımız varsa eğer şuralarda bir yerde çıkan kartlardan, kutucuktan izleyebilirsiniz iki bölümü de. Çok eğlenceli bölümler oldu onlarda. Videoya başlamadan önce henüz kanalıma abone değilseniz aşağıda bulunan abone ol butonundan kanalıma abone olursanız ve videoyu daha henüz başlamadan bir like'larsanız, beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmiyorsanız aşağıda hemen bak şuralarda bir yerlerde çıkan sosyal medya hesaplarımdan beni takip de edebilirsiniz. Şimdi Kör Buluşma'nın 3. bölümünün konuklarını bulmakta sıra. Haydi gidelim. Pardon, merhaba. <laughs> Özür diliyorum, konuşmanı böldüm.
Birazdan merhaba.
Sana 200 TL versem yine benim ayarladığım başka birisiyle buluşmaya çıkar mısın?
Nasıl bir buluşma?
Kör Buluşma'nın ilk konuğu Kübra. Kendisi 21 yaşında ve öğrenci. Seyahat etmekten ve spiritüalizm ile ilgileniyor. Yine sokaktan seni çevirdiğim gibi birisini çevireceğim. Tamam mı?
Tamam.
Onu da alacağım. İkinizi birlikte kör buluşmaya çıkartacağım.
Tamam, olur.
Okey misin?
<laughs> Okey.
Tamam. Bu kombinle mi geliyorsun?
Bu kombinle.
Arkadaşlar ilk yarışmacımızı bulduk. Şimdi sıra ikinci yarışmacımızı bulmakta. Pardon. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabii kanka.
Sana şu anda 200 TL versem yine benim sana ayarladığım başka bir kızla buluşmaya çıkar mısın?
Şu an mı?
Şu an, tam şu an. İstersen bir üstünü değişebilirsin.
Yok, okeyim şu. Tamam o zaman, okeyim ben şu an.
Okey misin?
Aynen.
Tamam. Kör buluşmanın ikinci konuysa Emir. Kendisi 21 yaşında ve öğrenci. Etnolojiyle ve masa tenisiyle ilgileniyor. Fitsin.
Renkli gözlü olursa güzel olur ama kanka. Renkli gözlü seviyorum biraz.
Arkadaşı bulduk. Renkli gözlü müydü? Hatırlıyor musun?
Hayır.
Tamam, önemli değil.
Renkli gözlü değil. Bozar mı?
Hayır, bozmaz, bozmaz.
Bozmaz. İkinci konumuzu da bulduk. Şimdi date zamanı. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bravo! Başlamadan önce size konseptten bahsediyorum. Karşı karşıya oturuyorsunuz, önünüzde kartlar var. Sırayla birbirinize bu kartları soracaksınız. Soruyu cevaplamak istemeyen kişi yanınızda bir adet acı sos bulunuyor. O acı sosu şat bardağına atıp şat atıyorsunuz. Karttaki sorular dışındaki birbirinize sormak istediğiniz sorular da varsa bunları da sorabilirsiniz birbirinize. Tamamen serbestiz. Evet, birbirinizle tanışabilirsiniz.
Selam, ben Emir.
Ben de Kübra.
Memnun oldum Kübra.
<laughs> Memnun oldum.
Kaç yaşındasın?
21 sen.
Ben de 21 yaşındayım.
Wow. Bu kadar meşleşmek olmaz.
Burcun ne?
Kova senin.
Benim terazi.
Ha, yok tamam. Ben kalkıyorum o zaman. Görüşürüz.
Fazla erken ve hızlı oldu, evet.
Çok dengesiz.
Ne yapalım o zaman?
<laughs> Kolay pes etti.
Biliyor musun?
Biliyor musun Kova burcunu?
Yani içli dışlı değilim ama tanıdığım insanlar var. Bir zarar görmedim daha.
Anlaşıyor musun?
Anlaşabilirim evet.
Güzel.
Okuyor musun? Ne yapıyorsun?
Yok, mezunum.
Mezunsun.
Sen?
Anladım. Ben okuyorum hala.
Nerede?
Hacettepe'deyim.
Bölüm?
Kimya mühendisliği.
Wow. Wow.
Sen ne bitirdin?
Zeki. Adalet.
Adalet. Katip.
Olmadım. <laughs> Olmadı.
Şey mi? Yaz kızım.
Yaz kızım.
Değil mi?
Çimento falan yazdıracaklar da yok dedim.
Aynen. Tamam. <laughs>
Kübra, sence ses tonundan Emir nasıl birisi?
Evet. Emir despot birisi gibi ya, bilmiyorum. Önyargılıyım. Şu an önyargım var.
Olay bence aslında yargıları kırmak sanırım.
İşte. Wow.
Oo.
<laughs>
<laughs> Emir, sence ses tonundan Kübra nasıl birisi?
Bir dominant buldum. Belki donanımlı olabilir. Şu an daha çok bir konuşma içinde bulunmadım ama şu an olumlu bakıyorum yargısına rağmen.
O kadar.
Emir.
<laughs> Kübra, senin tipin nedir?
Emir. Evet.
Ne tarz erkeklerden hoşlanırsın?
Ya bir tipim yok biliyor musunuz? Gerçekten.
Kim olursa okey mi?
Sarışın, kumral, esmer asla öyle bir sınıflandırma yapmıyorum. Karakteristik özelliğine göre. <laughs> Hayır. Ya enerjiye bakıyorum. Enerjim uyuyorsa o kişi benim tipimdir.
Emir, senin abi tipin nedir? Ne tarz kadınlardan hoşlanırsın?
Bir kere öyle spesifik ideal sevdiğim kadın Türkiye havuzunda yok. Onu geçiyorum.
Ha.
Oo.
Peki genel dünya haritasında?
Neyse oraya boş verelim.
<laughs>
Ben renkli gözlü severim mesela.
Elendim arkadaş. <laughs>
Sadece renkli gözlü sevmem. Genel olarak daha aslında dış görünüşten yanında birazcık da tabii karakteristik özellikleri de önemli. Şu an için bir yorum yapmayacağım bakalım. Tanımak gerekiyor açıkçası daha doğrusu yani.
Arkadaşlar o zaman göz bantlarınızı açabilirsiniz.
Ay, çok aydınlık oldu.
<laughs>
Kübra.
Merhaba ben Emir tekrardan.
Ben de Kübra.
Memnun oldum.
Taş kağıt makas oynuyorsunuz ve ilk soruyu kimin soracağıyla başlıyor.
Taş, kağıt, makas. Üçte mi bitiyor tekte mi?
Tek.
Biz hep üç
Tek de.
Ben.
yapıyorduk da o yüzden.
<laughs> İnsanların senin hakkında öğrendiğinde her zaman şaşırdığı bir şey nedir? İnsanlar seni gördüğünde neyine şaşırıyormuş?
Hiperaktivite mi olabilir?
Çok hiperaktif bir adamsın.
Bu kadar donuk evet dersem çok etki yaratmayabilir ama öyle.
<laughs> Yerinde duramıyorum yani. Sabit kalamıyor musun?
Yani genelde öyle evet. Yani çok hiperaktifimdir. Önceden daha öyleydi de şu an daha sakinim.
Zor. Zor.
Bir günlüğüne <laughs> karşı cins olarak uyansan ilk yapacağın şey nedir?
Kalbim var mı diye kontrol ederdim.
Oo.
Net.
Peki erkeklere karşı.
Şimdi ben de bir erkeğim.
Kalpsiz olduklarına inanıyorum.
Sonra misojinist tavırları takınmıyorum o zaman ben de. Kadın düşmanlığı falan.
İstediğini yapabilirsin.
Öyle mi? Tamam.
Sen kadın olsan.
Güzel soru.
<laughs> Keşke
Bu arada sen de aynı cevap vermezdin muhtemelen. Bence sen çok fazla kırılmışsın o yüzden bu tepki verdin.
kalbim olanlar incinmişsin dediler.
İncinmişsin dediler değil mi?
Aynen. <laughs>
Ne yapardım? Ya malum herkesin ilk düşündüğü şey yapardım açıkçası bence.
Buna bütün erkekler aynı cevabı verir bence. <laughs> Değil mi?
Kesinlikle.
İşte bu yüzden kalbinizi kontrol ediyorum, anlıyor musunuz? Sence ilişkide kimin sözü geçmeli? Erkeğin mi, kadının mı?
Vurucu soruya geldim.
Bence erkeğin.
Ataerkil, <laughs> He, anlasana.
Evet. Andrew Tate falan değil mi? Şöyle ne bileyim olduğumuz düzen açısından da baktığımızda bence hani tabii ki karşımdaki kişinin bu arada aynı zamanda dominant olmasını isterim ama hani o dominantlığı onu hissettirmek ya da onu korumak ya da varlığımla bile onu koruduğumu hissettirmek isterim. Bu yüzden de erkek diyorum bu cevaba.
Direkt erkeğin sözü geçmiyor.
Sadece erkeğin demiyorum.
Bence çok
Sadece erkek demedim.
Yok.
Dedim ki karşımdaki kadının dominant olmasını isterim. Yani onu yönlendirmek ya da kontrol etmek değil demek istediğim.
Tamam, yine de bir sahiplenme var.
Tabii ki.
Yani onu koruyup korumak için.
İstemez misin sahiplenmemi seni mesela? Atıyorum ilerledi date vesaire oldu. Bir durum yaşadık mesela. Benden bağımsız bir durum içindesin. Bir sorunla karşılaşıyorsun. O sırada o sorunu çözmemi istemez misin?
Beraber çözebiliriz yani. Bunda sadece bir erkeğin sözü değil.
Beraber çözememişsin ki bana bunu bahsini geçiriyorsun ama o zaman.
Fikir almaktır bu. Sözü geçmek değildir. Sözü geçmesi farklı bir şey. Ben bunu diyorsam bu olacak.
Anladım.
Tek tarafa.
Son sözü sen mi söylemek istersin Emir?
Öyle bir kaidem yok. Lakin tercihim olabilir. Ama ille de sözüm dediğim olacak modunda biri değilim.
O zaman güzel. Tamam, şimdi anladım.
Son ilişkinde yaptığın en kötü şey neydi? Şimdi bakalım. De yargılarına göre o bütün o yargılara göre şimdi bütün her şey düşüyor, foyası çıkıyor.
Ben bir son ilişkimi hatırlayayım da. Ya ben bir şey yapmıyorum ya. Vallahi bir şey yapmadım.
Hep öyle olur ama değil mi?
Ama benim en sonki ilişkim zaten yok, hatırlamıyorum bile. En sonki çok uzun zaman oldu arkadaşlar.
Ne zaman yaşadın en son ilişkini?
1,5 yıl falan oldu.
1,5 yıldır ilişkin yok.
Evet işte ne olduğunu hatırlamıyorum. Çocuk nasıl bitirdi?
Yani 1,5 yıldır kimseyle görüşmüyor musun?
Ya görüşemem ama sevgili olmuyorum.
Tamam.
Kötü bir şey yapmadım. Ben yapmıyorum. Ben iyi bir insanım. <laughs> Hani ayrılık evresinde en azından ben kötü bir şey yaparak ayrılmadım.
Sıfır. Hiç
Kendisi farklı bir eski sevgilisine döndüğü için ayrıldık. Ben ne yaptım? <laughs>
şey yok.
Kendin hakkında 3 tane olumsuz özellik sayar mısın?
Bazen fazla kontrolcü olabiliyorum.
Hı hı.
Böyle ortam sessiz olduğunda bende şey oluyor bazen. Konuşması gereken kişi benmişim eğer kimse konuşmuyorsa. Bazen saçma detaylara takılabiliyorum. Belki konuyla bağlantısı olan.
Kafamda kuruyor musun?
Yok aslında ama kuruyorum belki de bazen.
Ben çok kuruyorum.
Öyle mi?
<laughs> Valla senaryo falan yazıyorum.
Güzel.
<laughs> Korktu. Korktu.
Sence ilk buluşmada hesabı kim ödemeli?
Bence ortak ödenmeli.
Güzel bir cevap. Bence date ya da görüşmeye kim davet ediyorsa o ödemeli ilkini.
Şu an bende en az çekici bulduğun şey ne?
Önyargılı olmandı.
Mantıklı.
Çok iyi.
Kırılıyor ama gibi sanki o ön yargı biraz.
Yok şu an önyargım yok, kırıldı.
Değil mi? Bak.
Hı hı. O kadar despot biri değilmiş.
Öyle mi?
Öyleymiş.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Senin için aha geldi. Red flag nedir? Karşındaki kişi ne yaparsa masadan kalkıp gidersin.
Ha.
Masaya, <laughs> cüzdan, anahtar bunları koyarsa giderim diyormuşum. Bu var bir de saygısızlık. Red flag tamamen saygısızlık, saygı yani.
Emir senin için red flag nedir abi?
Bence bir kızın abi yakın kız arkadaşı fazla olabilir ama erkek arkadaşı fazla olmamalı ya da erkekle daha iyi anlaşmamalı bir kız. <laughs> Yani bir kızla daha iyi anlaşmalı erkektense. Senin peki?
İstisna.
Yakın arkadaş erkeklerle mi daha anlaşıyorsun kızlarla mı?
<clears throat> Sadece 2 tane kız arkadaşım var.
Yok olabilir daha iyi.
30 saniye boyunca telefonuna bakmasına izin ver ya da acı sos şat at.
<laughs> Bravo, ilk şans geldi.
Öldü.
Kafi mi?
Evet, yeterli.
Öldü çocuk gitti.
Yaktın beni.
Ben yakmadım.
Afiyet olsun.
Kendi kendini yaktı.
İçiyorum.
Ölme. Ölme hemen dur daha bitmedi. <laughs>
Sence ikimiz arasından hangimiz daha çekici, güzel ya da yakışıklı?
Ben eşitlikten yanayım arkadaşlar.
Böyle bir cevap yok.
<laughs> Emir daha çekicidir ya.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Emir sence?
Emir onayladı.
Narsist olduğum için ben diyorum.
Evet.
Yargın doğruymuş falan diyormuş.
Şu an ben de bir özellik değiştirecek olsam bu ne olurdu? Önyargın deme.
Şu an bu arada gözüme batan hiçbir erkek arkadaşım abi. <laughs> Onun dışında şu an gözüme batan bir negatif ya da kötü gördüğüm bir enerji şeyin yok, enerjin de yok. İlişkin varken erkek erkeğe, kız kıza dışarı çıkılabilir mi?
Evet.
Tamam, bu kadar. Doğru söylüyorum. Yine haberdar olmak önemli.
Ya tabii canım. Yani arkadaşlarını tanıman daha iyi olur.
Değil mi?
Tanımadığın insanlarla dışarı çıkmasını istemem ilişkimde.
Peki Emir'le 2 yıldır sevgilisiniz atıyorum.
Vay vay.
Tamam mı?
<laughs>
<laughs> Emir sana geldi dedi ki biz dedi bizim ekiple beraber Ukrayna'ya bir hafta tatile gidiyoruz.
Gitsin.
Gidebilir mi?
Gitsin.
Emir, 2 yıldır berabersiniz abi.
Efendim?
Tamam, Kübra'yla evet 2 senedir berabersiniz.
Aynı soru geçerli mi?
Kübra geldi diyor ki ben kız arkadaşlarımla beraber İtalya'ya bir hafta tatile gideceğim.
Ona güvenmediğimden değil de İtalyan erkeklerine güvenmiyorum o yüzden.
Güvenmiyor musun? Güvenmediğimden tabii.
Doğru cevap kesinlikle bu.
Sence fiziksel olarak en güzel özelliğim ne?
Gözlerin.
Teşekkür ederim.
Kıskanmak, kıskanılmak sence ilişkide önemli midir?
Kolay sahip olduğum bir duygu değil ama bence önemli bir şey. Çünkü aslında sevdiğini ya da sevildiğini hissettiriyor.
Kıskanılmak mı?
Tabii bunun düzeyine de bağlı aslına bakarsak. Yani hani absürt bir düzeydeyse artık o artık hem komplekse de giriyor.
Özgürlüğünü kısıtlamıyorsa,
Karşı tarafın aslında özgüven eksikliğine giriyor ama saygı ve sevgi çerçevesinde bence olması gerekiyor kıskançlığın. Hani insan sevdiğini kıskanır.
ufak tefekse bence de. Aynen.
Arkadaş için de geçerli bu. Sadece görüştüğü ya da sevdiği bir insan, kız arkadaş için değil bence.
Çok doğru.
Katılıyorum. +1.
Çok doğru.
Bence bu videodan sonra açıkçası daha güzel videolar zaten geleceğini biliyoruz değil mi? Yanlış mıyım?
En iyi video bu ama.
Bence şu an arkadaşlar yapmanız gereken kanala abone olup <laughs> videoyu beğenmek, yoruma ne yazsınlar mesela?
Acı sostan sonra.
Erkek red flag'ini soralım bence.
Sizin için red flag nedir? Ne olsa date'inizden masadan kalkıp gidersiniz. Aşağı yorumlara söylüyorsunuz.
Bugüne kadar toplamda kaç kişiyle beraber oldun?
<laughs> Bravo.
O kadar acı değildir ya.
Bravo.
Ay yanıyorum ben. <laughs> Bir fantezin var mı? Varsa ne?
Çok fantezi dünyası renkli bir insan değilim ama düşünüyorum ne olabilir? Tam jartiyer diyeyim ya.
Flörtleşme uygulaması kullanıyor musun? Kullanıyorsan bana profilini gösterebilir misin?
Yok, kullanmıyorum. Ama kullandım.
En son ne zaman kullandın?
7 ay önce falan.
Emir sen kullanıyor musun?
1,5-2 aydan beri kullanmıyorum. Ya, tamamen o çünkü dış özelliğe rağmen hani seç kaydır vesaire durum olduğu için biraz daha tanıma fırsatı edinmek adına daha tanıştığım işte gerçek hayattaki insanlarla bağdaşımı daha iyi kuruyorum.
Peki Emir için karıya kıza doymuş erkek modeli diyebilir miyim? <laughs>
Emir, evet bu sorudan sonra. Hiçbirisini aldattın mı? Eğer aldattıysan neden?
Hayır, kimseyi aldatmadım.
Arkadaşına bakalım. <laughs>
Bak ama bir yandan bıyık altından sırıtarak bunu söylüyorsun. Güven kırıcı oluyor.
Kübra sen aldattın mı hiçbirini?
Aldattım. Şöyle ben aldatıldım. Sonra hiç aldatmamıştım. Dedim ki acaba aldatıldım. Ben de bir kere bir aldatayım. Nasıl bir şey?
Kendi saç rengin ne bu arada tam olarak?
Kumral yani kahverengi açık.
Kumral. Kendi saç renginde neden kalmak yerine atıyorum sarıya boyattın?
Ben saçlarımı daha 2-3 gün önce açtım. Afrika örgüsüydü normalde.
Harbi mi?
Hı hı. Ondan önce de mordu, pembeydi, kırmızıydı, turuncuydu.
2 gün önce niye yapmadık?
Sen peki terazi burcu gibi dengesiz misin gerçekten?
Şimdi hangi konuda dengesizim ama?
Genel hani her şeyde mesela X bir yere gidelim diyorsunuz. Sonra 5 dakika sonra hayır Y'ye gidelim.
O çok olmuyor bende. Oluyor bazen.
Bir de aşırı flörtözlerdir. Flörtöz müsün?
Ya biraz var evet. Kesinlikle burcumdan dolayı diye düşünüyorum. Yani belki başka bir tarihte doğmuş olsaydım böyle bir şey olmayabilirdi yani.
Bence de. Kesinlikle.
Benimle bir buluşmaya daha çıkmak ister misin? Eğer evetse nerede ve ne zaman? Eğer hayırsa neden?
Eğer erkek arkadaşlarım <laughs> sorun etmeyecekse.
Tamam olur. Tanımamız gereken birbirimizi bir sürü konu olduğunu düşünüyorum. O yüzden tanımak için hayır demiyorum. Tanıyalım yani birbirimizi bence.
Tanıyalım.
Nerede ve ne zaman? Evet, ikinci buluşmanızın sponsoru da benim.
Kahve içeriz ya.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Tamam.
Öyle yapalım. Okey. Kahve güzel olur.
Kahve içelim.
Tamam. Zamanı bana söylüyorsunuz. Biz de geliyoruz size. Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
O zaman tanışalım.